Bataryada ufak bir sorun oldu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2 tane şarjör hazır. Üçüncüyü de hazırlıyorum. Burada biraz kılçık bıraktığım için zorluyor ama mühim değil. Sert kalsın.
Salih abi gel hemen şöyle önüne bırak gel. Kıyıya geldi bunlar.
Zeko illa benim mi gelmem lazım?
Bütün iğneler
Erhan abi ben olmadım. Ben balıkçıda.
bir önceki iğnenin bittiği yerden başlayacak. Bunu da yine etli yere sapladım. Bıraktım. Boşluğunu alıyorum. Bakın şu boşluğunu aldım. Arka tarafta yine çevirip etli yere sapladım.
Akıntı var.
Erhan abi al da gel, gözünü seveyim ya.
Bakın bir iğne, iki iğne,
Ama gel de bana yarıyor. Ben şu tarafta kalacağım.
Ya gel gel.
üçüncü iğne de burada. Bunun da fazlalık kısmını aldım.
Çok indirme takılıyor bir şey. Hadi. Ben orada
Tamam. Şimdi son iğnede. Bunlar VMC 4 numara siyah iğne.
Cumhurda bıçak ne balık yapacağım.
Daha detaylı videolar için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bu fazlalıkları kesmek için bıçaktan ziyade bir tane makas bulundurursanız, evet.
Ulan benim gelmemi mi bekliyordunuz? Aa, bak. Balık çıktı.
Erhan abi topla da.
Topla geliyorum. Şuraya yanaşayım.
Bakın ikinci iğne.
Ya Zeko.
Evet. Erhan abi gel sen ya. Rica ederiz. Ya rica ederiz.
Bak, hop. Şu şekilde. İğneleri isterseniz şöyle, bu büyük geliyor ama etin içerisine gizleyebilirsiniz. Ben şimdi gizleme gereği duymadım. Evet, şarjörler hazır. Şarjörleri hazırladıktan sonra arkadaşlar takımımızı açıyoruz. Çöplerimizi atmayalım. Ben her zaman olduğu gibi cebime atıyorum.
Evet, bunun üzerindeki şuradan klips arkadaşlar zaten bakın. Çift 0 LRF klipsi açtım ve yemi taktım. Yemi taktıktan sonra stoperi de bakın bu şekilde. Şimdi buradan takımın dibinde bulunan fırdöndüyü makineden gelen klipse takıyorum. Kurşun ipi kullanırsanız iyi olur. Eğer kullanmazsanız da sorun yok. Tabi kurşun ipi kullanırsanız hem dipteki pisliklerden takımı kurtarırsınız. Şu şekilde. Aynı zamanda da vuruşları daha iyi hissedersiniz. Evet, şimdi atacağız. Ya Allah bismillah, nasibimize ne varsa almaya çalışacağız arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda bir aksiyon olursa da onları sizlerle paylaşacağım zaten. Görüşmek üzere.